Rifat Serdaroğlu, canınızın her istediğini yapamazsınız. Askerlik görevimi Samsun elli altıncı Piyade Er Eğitim Alayı'nda asteğmen olarak yaptım. Öncelikli işimiz yılda üç dört tertip olarak askere alınan acemileri eğitmekti. Tüfeksiz yürüyüşler, askerin düzene girmesi, el ve ayak arasındaki uyumu sağlamak, birlikte hareket etmeyi öğrenmek için her gün yaptırılırdı. Anadolu'nun her yerinden gelen askerlerimiz arasında bazen beraber yürümekte zorlananlar olurdu. Takım komutanı olarak takım dur komutu verdiğimizde yürüyüşe devam eden olursa ikinci komutu verirdik. Kandıralı sen de dur. Memleketi neresi ise orası söylenirdi. Bugün sizlerle aynı eğitimi A K P'li üst yöneticilere verelim. Var mısınız? Anayasa madde altı. Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir. Türk milleti egemenliğini anayasanın koyduğu esaslara göre yetkili organları eliyle kullanır. Egemenliğin kullanılması hiçbir surette bir kişiye, zümreye veya sınıfa bırakılamaz. Hiçbir kimse veya organ kaynağını anayasadan almayan bir devlet yetkisi kullanamaz. Ey A K P Genel Başkanı! Şahsınız şah, padişah, sultan değilsiniz. Öyle kafanıza göre takılamazsınız. Sizin partinizde ne yaptığınız bizi ilgilendirmez. Ama Cumhurbaşkanı olarak yapabilecekleriniz anayasa madde yüz dörtte yazılmıştır. Bunların bir milimetre dışına çıkamazsınız. Çıkarsanız suç işlemiş olursunuz. Bana bir şey olmaz diye düşünebilirsiniz. Fakat şunu hiç unutmayın. Siz de artık E Y T'lisiniz. altmış altı yaşına geldiniz. Evde yaşa takılanlardansınız. Görev süreniz biter, Türk milleti sizden her yanlışınızın hesabını sorar. Komutu dinle ve uy. Ey Türk milleti, anayasaya uy. A K P'li, sen de uy. Ey vali, kaymakam, belediye başkanları ve komutanlar! Sizler Türk devletinin görevlilerisiniz. A K P militanı değilsiniz. Devletin gücünü babanızın malını kullanır gibi kullanamazsınız. Yarın demokrat bir vatan evladı gelir, ananızdan emdiğiniz sütü burnunuzdan getirir. Sizleri bir büyüğünüz olarak uyarıyorum. Örnek verelim hem de en basitinden. Sizler hangi hak ve yetkiyle hiçbir resmi sıfatı olmayan Bilal Erdoğan isimli kişiyi devletin olanaklarını kullanarak karşılar, ağırlar ve uğurlarsınız? Maaşınızı, makam arabalarınızın şoförünü ve benzinini, ısmarladığınız yemeklerin parasını Bilal Erdoğan mı veriyor? Sizler ne hakla ve hangi yetkiyle Türk milletinin malı olan taşınmazları bu kişinin vakıflarına bağışlarsınız?
Efendim, belediye meclisi kararıyla verdik. Bakın sizlere ne diyeceğim. Anayasayı çiğneyen bir yöneticinin yasaların arkasından dolanıp kendisini kurtarması mümkün değildir. Yarın bu vakıfların mallarına terör örgütüne yardım ve yataklıktan el konulup hazineye devredilince mutlaka sorumlu tutulacaksınız. Komutu dinle ve uy. Ey Türk milleti, anayasaya uy, A K P'li bürokrat sen de uy. Anayasa madde yüz otuz altı. Genel idare içinde yer alan Diyanet İşleri Başkanlığı, laiklik ilkesi doğrultusunda bütün siyasi görüş ve düşünüşlerin dışında kalarak ve milletçe dayanışma ve bütünleşmeyi amaç edinerek özel kanunda gösterilen görevleri yerine getirir. Ey Diyanet İşleri Başkanı, altın sırmalı kaftan giyip zırhlı Mercedes arabada gezmek size anayasayı çiğneme hakkı verir mi? Siz maaşını Türk milletinden alan, anayasa ve yasalarla bağlı bir devlet memurusunuz. Siz laiklik ilkesini çiğneyemezsiniz. Assam'daki konuşmalar, Mesih meselesi, hutbeler. Siz kimsiniz ki Cenab-ı Allah'ın peygamberine dahi vermediği bir yetkiyi kullanma cüretini gösteriyorsunuz? Allah peygamberine sadece dini İslam'ı tebliğ görevi vermiştir. İslam'da olmayan ruhban sınıfı oluşturmak mı istiyorsunuz? Siz Türk Devleti'nin kurucusu Atatürk'e küfreden meczupları ziyaretten çekinmeyen birisiniz. Siz mi Türk milletine İslam dinini öğreteceksiniz? Anayasamızın size verdiği yetkinin dışına çıkamazsınız. Çıkarsanız elbette ki hesabını verirsiniz. Komutu dinle ve uy. Ey Türk milleti, anayasaya uy. A K P'li Diyanet İşleri Başkanı sen de uy. Değerli okurlar, herkes şunu bilecek ve uyacak. Uymayanlar yargılanacaktır. İsterse yargıç savcı olsunlar. Anayasa, Türk milletinin kabul ettiği temel yasamızdır. Hepimizi bağlar. Anayasa, hedefi İran tipi bir din devleti kurmak olan cemaat tarikat artıklarının diledikleri gibi çiğneyebilecekleri bir paspas değildir. Tıpkı Türk devletinin hazinesinin bir sülalenin bankamatiği olmadığı gibi. Not: Çoban Ateşi Hareketi programında Diyanet İşleri ve T R T anayasal kurum olmaktan çıkarılacaktır maddesi bulunmaktadır. Rifat Serdaroğlu.